Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımda pens kaydırmaları yapıyoruz uzun zamandır. Bugün de 6. uygulama yapacağım. Buradaki yapacağım modeli önce şöyle kenarına bir çizeyim size. Roba uygulaması olacak. Epeydir anlatıyorum. İnşallah faydalı oluyorumdur. Şöyle bir model arkadaşlar. Çizimim çok güzel değil ama şöyle düz bir çizgi olacak. Şöyle düğmeli. Tişörtlerinizde falan kullanabilirsiniz bu modeli. Biraz daha düzeltelim. Evet, bunu uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi bu bas kalıbımızdan bir kopya alayım bunun üzerine. Şöyle. Uzağı göremiyorum. Böyle delikler yaptım. Arka tarafa geçmesi kolay oluyor arkadaşlar. Siz de büyük kalıplarınızda böyle kesikler atıp çizgilerinizi rahatça çizebilirsiniz. Aşağı pens yerimizi de ayarlayalım. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, öncelikle pensimizin ucundan buraya tam dikkaç olacak şekilde çizgimizi çiziyoruz. Bu şu alt kısmını oluşturuyoruz şimdi arkadaşlar. Buradan 2 santim dışarıya düğme yerimizi ayarlıyoruz. İşaretleyelim. Bunu da uzatalım. Aynı şekilde yukarıdan da yaka kısmımızın oradan da dışarıya doğru, yukarıyı göremiyorum ama şöyle çıkıntı yapayım. Bu da 2 santim. Bu çizgileri birleştiriyorum. 2 santim aralıklarla bir buraya, bir buraya düğme yeri ayarlıyoruz. Bunların tam ikisinin ortasına kaç santim? 12, 6 santim. İkincisi de burası arkadaşlar. Buralar ilik yerleri. Şimdi bu bir alt kısmı, bir de bunun öbür üst kapak kısmını yapacağız arkadaşlar. Onu da tekrar buraya çizmem gerekiyor. Kağıt sığmayacak çünkü. Şuradan bir kağıt daha alayım. Aynı şekilde çizgimizi biraz daha içeri alayım. Çünkü biraz daha geniş orası. Aynı şekilde. Aynı şekilde bu bir yanı, öbür tarafı da bu oluyor arkadaşlar. İki tane ön kısmı, karşılıklı gelen kısımları. Bunu da buradan 5 santim dışarı çıkacağım arkadaşlar, şu tarafa doğru. Bu çizgiyi uzatayım. Aynı şekilde üst kısmını da uzatmam gerekiyor. 5 santim buradan.
Yalnız buradan 2 santim çıkmıştık ya arkadaşlar. Şununkinin gibi. Ondan sonra çıkmamız gerekiyor. Onu unutmayalım. Şimdi bu çizgileri birleştiriyorum. Şu daha önceki şurada yaptığımız işlem arkadaşlar. 2 santim aşağıya indik. İlik yerlerini aynı işaretleyelim. Şurası da 6 santimdendi. Biri düğme yeri olacak, biri ilik yeri olacak arkadaşlar. 2 santim. Şuraları unutmayalım. Şimdi şurası 5 santim, şurası 2 santim. Şimdi bunu buradan keseyim, size göstereyim. Evet, şöyle yan yana koyalım arkadaşlar. Bunu da buradan görün. Evet, buraya birleşecek. Bunu kapattığınızda bu şekilde. Şurası birinci parçası, şurası ikinci parçası. Şu bir, bu da iki. Evet. İsterseniz etrafından şöyle bir kırmızı kalemle çizmeme gerek var mı? Görebiliyor musunuz? Şöyle yapalım. Ne yaptık? 2 santim buradan çıktık. Tam pens ucumuzdan ayırdık. Bazı yerleri göremiyorum. Eğri çiziyor olabilirim. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Şurayı kapatmayı unuttuk yalnız arkadaşlar. Onu da göstereyim. Tam bu yukarıya kadar geliyor. Hadi bunu kapatıyoruz. Bu da böyle. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.